Herkese merhaba. Ford Escort araçlarda çok karşılaşılan bir problem. Şu gördüğünüz bakın şanzımanın üst tarafındaki motor kulağı şanzımana bağlanıyor. Bu vida sürekli düşüyor. Sürekli yalama oluyor, çıkıyor. Bakın şuraya giriyor. Burada karşılaşıyor yani. Şu an bakın bu geride duruyor, çıkmış. Motor dolayısıyla ileri geri sallanıp duruyor. Şuradan bir saplama girecek. Benim tavsiyem ucu buradan dışarı çıkacak şekilde yapın. Uzun bir saplama, uzun bir civata olsun. Niye? Kırıldığı zaman en azından bu taraftan penseyle ucunu çevire çevire çıkarabiliyorsunuz. Tornacıyla işiniz olmuyor. Ya da uzun bir somun takıp ucuna civatanın ince takıp biraz güçlü bir malzeme seçmek lazım. Bakalım civatacıya gideceğiz. Bu sefer daha güçlü bir parçayla şuraya uygun bir saplama ayarlayacağız. Ford Escort olanlar mutlaka bu kısmı kontrol etmeli. Hemen aksın arkasında ta yukarıya gidiyor bu. Şöyle yandan göstereyim. Şu gördüğünüz parça. Umuyorum faydalı olmuştur. Paylaşın, herkes öğrensin.